E git bana ne?
Dışarı çıkacağım ha.
Çık.
Sıradan korkuyorum. Gider geldi giderim ama sıradan korkuyorum. Bulaşır da sıraya bulaştırırım diye sıradan korkuyorum. Yoksa sen umurumda değilsin. Lan korona!
Bak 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 bak.
Gelirsen gel artık lan. Vallahi bıktım, yemin ediyorum bıktım ya. Of. Korona, korona, korona. Deyip de yirmi dört saat korona.
Ay ay. Ay gene delirdi.
Psikolojim bozuldu benim yahu. Of.
Ay gene delirdi. Sana korona yaklaşmaz. Git ya git ya git ya.
Korona, korona. Erkek misin, bayan mısın? Gel. Gel, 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 gel. Bana bil, gel, gel. Üç harfli misin, beş harfli misin, altı harfli misin? Gel, gel, gel. Gel lan. Çıldırdım ben lan.
Sana Ezrail dahi gelmez.
Of.
Azrail dahi gelmez.
Vallahi kafayı yedim ya. Korona! Korona! Gel lan. Vallahi yiyeceğim abi. Korona!
Ay.
Korona! Yedi.
Ay.